Günaydınlar. Umarım herkes çok iyidir. Ben çok iyiyim. Aralığın ve kışın serinliğini iliklerimize kadar hissediyoruz ama çok dinciz, çok enerjiyiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle işte çok sık duyduğumuz işte yeni dünya düzeni, yeni nesil iş modelleri hakkında biraz so- sabah sohbeti yapalım istedim. Peki yeni nesil nedir? Yeni dünya düzeni nedir? Eskisi nasıldı? Tabii kafamızda böyle sorular olabilir. Ee, artık e, yeni dünya düzeninde arkadaşlar, özellikle Covid'den sonra iktisatçıların vermiş olduğu bir veri var, bize anahtar oldu. Artık bireysel yatırımların yüzde kırk azaldığı bir dönem yaşıyoruz. Ekonomiler biraz küçüldü. Fiziki yatırımlar biraz azalmaya başladı. yüzde kırk büyük e, bir rakam. Peki insanlar bu dönüşümde nerelere yatırım yapıyorlar? Artık yeni dünya düzeninde arkadaşlar fiziki yatırımdan çok bireysel yatırımların ön plana çıktığı, çıktığı bir dönem yaşıyoruz. E, dijital dönüşüm, dijital pazarlama, e, bireysel girişimcilik, bağımsız distribütörlüğün artık trend olduğu, startup olduğu bir dönem yaşıyoruz. Peki biz de bireysel ve bağımsız iş ortağı nasıl olabiliriz? E, bireysel girişimci nasıl olabiliriz? Bu işten ek gelir nasıl sağlayabiliriz? Bu yeni dünya düzeninde ekonomik olarak nasıl e, avantajlarından yararlanabiliriz? İsterseniz biraz onu konuşalım. Evet arkadaşlar, bu çok sık duymuşsunuzdur. Girişimci ruhu, girişimcilik, başarılı girişimciler. Peki nedir bu girişimcilik? Bir tanımını gözden geçirmekte fayda var. Arkadaşlar, girişimcilik bizim klasik ticaret dediğimiz bir liraya alıp üç liraya satıp iki lira kar etmek e, girişimcilik değildir. Girişimcilik daha farklı bir şey. Girişimcilik arkadaşlar, iki farklı ticari gelirin bir araya getirilerek tüketiciye farklı bir avantajla, tüketebileceği bir avantajla iş sunulmasına girişimcilik denir. Peki biraz kafalar karışmış olabilir. Bir örnekle bunu biraz aydınlatalım isterseniz. Bir portakalı düşünün. on liraya bir portakal aldınız ve bu portakalı kırk liraya sattınız. Portakal başına otuz lira kazandınız. İşte siz klasik bir ticaret yaptınız. Hala girişimci değilsiniz. Siz ancak bir esnafsınız şu anda. Peki aynı portakalı aldınız on liraya arkadaşlar. Portakal olarak satmadınız. Suyunu sıktınız ve sıkma portakal suyu olarak bir bardağa doldurdunuz ve o portakal suyunu yüz T L'ye sattınız. Girişimci misiniz? Hayır, yine girişimci değilsiniz. Mevcut portakalı alıp yüz liraya satarak karınızı arttırdınız. Fakat halen girişimci değilsiniz. Peki girişimci nasıl olacağız? Yine aynı portakalı aldınız.
Sıktınız, portakal suyu yaptınız ve portakalı nasıl suyunu çıkarıp bardakla bardağa döküp satabileceğinizi iş modeli olarak eğitimini sattınız. İşte siz girişimciliğe aday oldunuz arkadaşlar. İşte bu noktada iki farklı geliri bir araya getirerek bir girişimcilik, bir iş fikri yaratabilirsiniz. Ben de sizlerle içmiş olduğum bir kahvenin Türkiye'de ve tüm dünyada nasıl bana gelirler sağladığını, bana nasıl bir avantaj sağladığını, bir bardak kahvenin bir iş modeliyle tüm dünyada nasıl gelir sağlayıp nasıl bir franchise modelleme yaptığımı, kahvemi içerken çok sağlıklı olduğumu, kahveyle beraber sağlığı nasıl pazarladığım konusunda sizlerle sohbet etmek istiyoruz. Bu müthiş iş fikrini detaylı dinlemek istiyorsanız sizleri bekliyoruz. Görüşmek üzere.